Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Yanında kim var işte? Babam yine.
Tabii ki ben varım.
<laughs>
Evet oğlum, şimdi ne yapıyoruz? Brawl Stars oynuyoruz.
Oh.
Hemen şimdi şuradan. Sen beni davet ediyorsun, ben mi seni?
Babacım dostluk maçı yapalım mı?
Hayır, önce bir görevleri tamamlayalım.
Tamam. Seni kimle?
Brock'ta dokuz düşman yok et var ve e, savaş topunda hasar ver var.
Tamam bekle, ben seni davet ediyorum.
Hadi beraber. Tamam, savaş topunu seç.
Tamam, ben hemen seçiyorum.
Siz Selim'in ekranı, siz benim ekranımı göreceksiniz arkadaşlar. Ben bilgisayardan oynuyorum, Selim telefondan oynuyor.
<laughs> Ama bu şimdi olmadı ama.
Oldu oldu. Hadi hadi savaş topunu seç.
Tamam, savaş topunu seçtim, ben Darlin'i alacağım.
Darlin alacaksın. Tamam al, oynayalım. Ben hazırım.
Bu arada arkadaşlar Darlin demişken bana büyük kutudan Darlin çıktı. Bugün bir tane dükkandan ücretsiz jetonla büyük kutu aldım. Onda da bir şey çıkacaktı ama Poco'nun özel gücü çıktı maalesef. Sen benim aslan babamı mı vurdun neden? Aa, <laughs> evet. Almadım. Ah.
Selim dur, ben onların kalesinin önünü patlatayım. Siz de gol atın, tamam mı oğlum? Şu an heyecanlı maç.
Niye? Eyvah eyvah eyvah.
Aslansın be. Kalesinin önünü patlattım onların. Topu bana verin. Hemen atalım golü.
Bak ya, tüm adamlar ölmüştü ya.
At lan golü. Aferin lan Edgar, at. Bu Edgar ne yaptı ya? Sen at Selim.
Ben atamadım.
Hadi Edgar, getir topu. Ve kazandık. Çak.
Gamepad oldu ya. Yıldız oyuncu.
Hadi Selim. Tekrar de.
Babacım ben El Primo'yu alayım çünkü benim...
Hayır bitiyor, hadi hadi.
Tamam.
Benim çok az kaldı zaten, hadi. İki seferde bitecek.
Ne diyordu? Hasar ver mi diyor sanırım.
Hasar ver ve üç düşmanı yok et. dokuz düşmanı yok et diyor. Bitmek üzere zaten, hadi.
Ron geldi yani French. Bir de Reus var ondan da.
Nasıl yediniz o golü?
Dragon gol attı.
Dragon ne demek biliyor musun?
Ne demek?
İngilizce'de ejder demek.
Ne?
İngilizce'de ejder demek.
Edgar.
Ejder, ejder.
Ha ejder. O zaman o ejdermiş. Yani ejder savaşçı, aynı Kung Fu Panda'daki gibi.
Çak bak ben de gol attım.
Aynı e, şey Kung Fu Panda'daki gibi. Ne ne diyordu onda? Ejderha savaşçı.
O ejderha savaşçı, bu ejder.
Burayı oynamıyormuşken ben bu görevimi atayım.
Çak Selim, aferin. Belki de görev tamamlandı, bakalım. Sen karakter mi değiştireceksin?
Yok, senin şu görevin bitsin.
Tamam hadi. Ben zaten bir, tane, bir tane daha adamı vurursam görevim doluyor oğlum.
Merhaba.
Merhaba. <laughs>
<laughs>
Benim görevim tamamlandı oğlum. Topu bana verdi. Dolayısıyla vuramadım adamı. Sese gel attı golü.
Arkadaşlar, acaba bu sese gel sekiz bitmiş.
O gerçek sese gel değildir oğlum. Hasan abi değildir o. Başkasıdır.
<laughs> Diyorsun yani.
Evet, gerçek sese gel zannetmiyorum. Denk gelmez bize Hasan abi.
Niye? Ben diyorum gerçek baba, sen ne diyorsun? Ha?
Ben ne dedim bilmiyorum da golü yiyeceğiz diyorum Selim. Topu tutamadım yine.
Sese gel. Gol attı, maç bitti.
Neyse hadi çıkış diyelim şimdi. Selim sıcak bölge oynayalım. Benim onda da görevim var.
İlk önce kuşatmacayı oynuyorum çünkü benim de kuşatmacada görevim var.
Bakayım. Kuşatmacada görevim var senin.
Bunda da hasar var, bunda da var diyor.
Tamam oğlum, al o zaman. İstediğini al.
Aa, pardon, ben sana diyorum ya.
Kuşatmacayı mı aldın?
Evet ve ben Primo.
Ben kuşatmacayı kimle oynayacağım?
Lu Lu.
Lou ile oynayacağım zaten. Lou'yu arıyorum. Hadi. Kuşatmacada maç mı kazan mı diyor?
Ne yapacağım baba? Ne?
Kuşatmacada maç mı kazan diyor sana.
Ha, hasar ver diyor. Ve ben El Primo'yla vereceğim çünkü onda da hasar ver diyor.
Ha, hemen bir böyle iki bir taşla iki kuş diyorsun yani.
<laughs> Aynen.
Aa, öldüm.
Selim niye gidiyorsun oraya?
Pardon.
Bir garipsin oğlum ya.
Unuttum unuttum bizim gelsin.
Heh, vur ona. Vur ağzını burnunu kır. Aferin benim oğlum.
Lan yürü git Darling.
Aferin. Alın onları da alın. Git öbürünü de al.
Kaçıncı seviye robot baba?
Kaçıncı seviye olduğunu göremedim oğlum. Hadi oğlum hadi kazanıyoruz. Az kaldı. Şimdi onuncu seviye oldu. Hatta daha büyük bir olabilir. onuncu seviye değil mi? on birinci seviye. Tamam zaten kazandık oğlum. Dış dış dış. Hadi kazandık. Aferin lan, bakayım görevlerine. Aa, bir maçta oynarsak tekrar de senin görevlerin doluyor hadi. Tekrar de.
Birisi bana davet gönderdi.
Kim gönderdi? Ne zaman gönderdi?
Şimdi gönderdi.
Tamam şu maç bitsin bakarız. Senin görevlerin bitmiş olabilir.
Hı. Yalnız maç bitince çıkalım çünkü beni birisi davet etti.
Ömer olabilir diye mi çıkmak istiyorsun?
Çünkü Ömer yemekteyim demişti, az önce aradım. Ondan. Ya gerizekalı. Aa öldüm. Öldüm. Merhaba. Merhaba kamera.
Onlar almasa iyi olacaktı be.
Selim al vidaları. İlk kuşatmayı onlar hazırlayacak Selim. Daha biz öne mi geçtik tekrar?
Hayır onlar sekizde. Eğer bir tane video, video almasaydılar olmayacaktı.
O vidayı al Selim. Ya da bizim eleman kimse artık.
Baba bizim enerjiyi yediler bitirdiler.
Evet oğlum, vidaları toplamamız lazım. Onlardan önce iyi bir robot kurmamız lazım bizim bu sefer.
Bende iki tane video var.
İkiye bırakmayalım vidaları. Selim al o vidaları kaç. Üç tane.
Tekirin bombasını değmeseydi işte göremedim.
Dört vidamızı da onlar mı aldı şimdi bizim?
Ne
Robota yardım edelim robota. Ve biz kazandık. <laughs> Haha çak.
<laughs> Tamam abi. Şimdi bir çıkışta benim de olmadı çünkü iki tane kazanıyordu. Fazla hasar veremedim.
Görevlerin oldu mu? Görevin tamamlandı mı? Ver bakayım. Tamam. Şimdi robot işgalini alalım. Orada hasar ver.
Bekle.
Robot işgalinde hasar ver diyor. Kiminle hasar vereceksin orada en iyi?
Penny.
Penny'yle mi? Al.
Benim bir tane kutum vardı. Videonun sonunda mı açayım şimdi mi açayım?
Yok, sonra en son açarsın. O zaman se- seni ben davet ediyorum. Kabul et.
Ben hemen açayım.
<laughs> Tamam seni de.
<laughs> Ne güldüm.
Senin kuşatmaya al o zaman. Bak bir şey göstereceğim sana. Şu haritaya senin.
Hı hı.
Şuradan gizlice git. Şuraya taretini koy. Böyle buraya buraya vursun, tamam mı?
He, haritayı da bulmuşsun, haritada anlatıyorsun.
Tabii anlatıyorum.
Dünya haritası gibi.
Taktik taktik gösteriyorum. Bak şuradan gideceğim, buradan gideceğim, böyle yapacaksın, şöyle vuracaksın. <laughs> Tamam mı oğlum? Oo, Emz geldi yanımıza.
Uuu, merhaba kadın.
Senin bu el zorlayacaklar gibi bizi.
Niye?
Bilmiyorum, rakipler bana zor gibi geldi daha şimdiden. Ve robotlarını hazırladılar.
İ- İkinci seviye. İkinci seviye var. Biz bunu yeneriz.
Vallahi ikinci seviye ikinci seviye oğlum. Vallahi oğlum iyi oynuyor adamlar. Benden söylemesi. Hemen gidip vidalar almamız lazım. Git. Selim.
Ben dediğin gibi yaptım. Ultimi doldurmuşum, gidip tornetimi koyacağım.
Dediğim yere koyamam.
Ya hayır, tornetimi kırdılar.
Selim, savunma yapsak yeter oğlum.
Niye?
Niye mi? Çünkü bizim şu an robotumuz onlara bayağı bir hasar verdi. Savunabilirsek yeter.
Baba niye dedim. Savunalım demedim.
Tam diyorum ki bizim robotumuz bayağı bir hasar verdi onlara diyorum.
Tornetimi yanlış yere koydum. Yedinci seviye.
Sen nasıl yanlış yere koydun oğlum ya? İyi savunursak Selim oyun bizim. Tamam, oyun bizim, oyun bizim. Ve oyunu aldık. Çak. Ne kadar kaldı? Çok hasar vermiş misin? Bir bakabilir miyim? Bak bunda daha çok hasar vermişsin. Hadi benim aslanım. Güzelce yenelim hadi. Niye saçını oynuyorsun?
Saçımı çünkü çok seviyorum.
Jesse hadi.
Baba bakmadan bile oynayabilirim oyunu.
Ama bence sen bakarak oyna.
Selim hiç vida alamadı. Onlar şu an önde. Ve ilk robotları geliyor.
İkinci seviye. Ya bunlar baba çok yani saflar ve salak. Çünkü baksana ikinci seviye. Ya baba bu arada senin o kaydırma dondurmanın şeyini. Alo alo alo.
Ne oldu oğlum? Ömer mi aradı?
Videodayım.
Nereye gittin Selim? Tamam çıkıyoruz şimdi, bitiyor zaten Selim.
Tamam zaten bitiyormuş savaş. Çıkamıyoruz. Hadi bay bay. Tamam babamın kodunu gönderirim hadi. Arkadaşlar çok özür dilerim ama şey davet göndereceklermiş. Yani şimdi ayıp olur diye kapatamadım. Yani kusura bakmayın değil mi baba? Yani özür dilerim. Biliyorum.
Oğlum tamam da bize de ayıp oluyor bak. Hiç hiç vida vida alamıyoruz bak.
<laughs> Babacığım bu güzel bir espriydi ama sıfır. Şimdi kötü bir espri yaptım. Benim tornet vuruyor. Ya! Carl gitmiş kırmış.
Bağırma. Tamam kaybettik kaybettik. Evet arkadaşlar Selim gitti. İşi vardı biraz. Biz devam edelim. Sıcak bölgede bizim görevimiz var. Ondan sonra altı tane kutumuz var. Onları açarız. Brawl Pass zaten haftaya bitiyor biliyorsunuz. Vay Mortis vay, saklanmış buraya. Hadi. Hadi kazanacağız hadi.
Evet, burayı da işgal ettik. Son bölüm kaldı. Oraya da gidelim. Evet, üçüncü kaleye de gidelim ve ve maçı kazandık arkadaşlar. Biraz dereye gömüp paçayı sıvamak gibi olacak ama yüzde doksan yediden sonra geri çeviremezlerdi zaten. Evet arkadaşlar, üç tane daha maçımız kaldı. Onu da kazanırsak bir tane daha kutu açma hakkımız olacak. altı kutumuz olacak. Aslında açayım diyorum ama bir yandan da çarşamba veya perşembe günü baya bir görev geliyor. Onları da yapayım, öyle açayım. Toplu kutu açılımı yapayım diyorum. Bakalım artık karar vereceğim. Hele bir şu görevleri bitirelim de ona bakarız yine. Hadi benim tuvaletim orada kaldı be. yüzde altmış bir, yüzde altmış bir. Efendim güzel oğlum. Efendim aslan oğlum. Evet, onlar kazandı. Neyse, bu maçı kaybettik. İki maç daha kazanmamız lazım. Efendim oğlum.
Babacığım şey, acaba şunun bir pin kodunu bir de şifresini girmem için
Ne? Annen nerede? Namazda mı?
Hı hı.
Tamam, girelim güzel oğlum.
Merhaba arkadaşlar.
Oğlum pin kodu yanlış. Annene söyle pin kodunu girsin. Doğru pin kodunu. Pin kodunu değiştir. Sakın bir daha girme, blok edersin. Yanlış girmişsin.
Bu pin kodu mu?
Evet.
elli altmıştı.
Hayır, annen değiştirmiş onu, blok edersin bak.
Jess will fix it. Oh, no, you didn't. I'm number one. Constructing. Time to get constructive. Constructing. Ha ha ha!
Hadi.
Technology wins. Don't mess with Jess.
Kaybettik. Çok basit bir şekilde kaybettik.
Time to get constructive. Oh, no, you didn't. Broken beyond repair.
Hadi aslanlarım.
Time. Broken beyond repair. Time to get constructive. Don't mess with Jess.
Ve kazandık. Son bir maç kaldı. Onu da kazanırsak kutumuz açılacak. Yani görevimizi tamamlamış olacağız kutu açmak için.
Win. Build and brawl. Say hello to my little friend.
Çok iyi gidiyorduk ama son anda darbeyi yedik.
Jess will fix it.
Ben öldüm ama seni de öldürdüm. Dynamite. O kadar iyi gidiyorken nasıl böyle olduk biz ya? Hadi arkadaşlar. yüzde doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz ve yüz. Ve yüz. Kazandık. Çok güzel. Bu görevi de bitirdik.
Jess will fix it.
Kutular açsam mı ya? Neyse, kutuları bekleteceğim arkadaşlar. Bir tane açayım, beş tane kalsın, dur. Bir tane kutuyu açtık. Hiçbir şey çıkmadı. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadardı. Güzelce video çektik seninle birlikte. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz sağlıcakla kalın.